Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve Mega Kumbarayı aç yazıyor. Ve Mega Kumbaramız açıldı. Ben bu aralar pek oynamıyorum. Yoksa bayağı bir doldurdum arkadaşlar. O yüzden pek oynamıyorum yani. O yüzden yani fazla da dolmadı ama yine de Bismillahirrahmanirrahim diyerek açıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Çatladı. Çan çan çan. Bismillah diyerek başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arkadaşlar videoyu durdurayım hemen. Evet arkadaşlar, tam yedi tane seviyesi. Orada sekiz yazıyor diyorsunuz. Nasıl yedi diyorsanız bu bir birden bir çık. Bunu açtık yedi. yedi tane sarı hediyemiz var, sarı hediyemiz var arkadaşlar şu an. Bununla birlikte yedi tane. Arkadaşlar şimdi Bismillah diyerek başlıyorum. altı tane kaldı. beş tane kaldı. dört tane kaldı. iki tane kaldı. sıfır tane kaldı. Evet. sıfır tane. Başka ücretsiz bir şey gelmiş mi? Yok, gelmemiş. Şunu alalım. Şimdi arkadaşlar nasıl yapsam? Arkadaşlar ya, ben bununla ben söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar ben elmas biriktireceğim. Ben bunu bunu almayı düşünüyorum. Ve o saf saf elmas şey alınca bunu almayı düşünüyorum. Çok güzel. Ama bu karakteri. Şimdi işte kararsız kaldım. Bir de Surge'ünki de güzel. Ama Surge'ünkünü bir kupa yaptığımdan dolayı onunla da fazla oynamam zaten. Yani bence hani kararsız kaldım arkadaşlar. Yeni kostüm gelmiş Surge'e.
Hı. Bak böyle bunun arasında kaldım. Ya. Ben onu alayım. Bu bin kupa bir de arkadaşlar.
Let's party! Upgrading!
Bunu alayım. Hem düşük kupa hem de kupa da kasmış oluruz.
Inflato Dragon!
Bakın bunun elmasını da göstereyim. Altın yani. Kardeş.
Time to shred some bones.
Bakın böyle. Tamamdır. Şöyle kalp koyalım. Bak bunun kostümü tek bu varmış.
Feel my wrath. I am the catalyst of chaos. Let the promise hit the floor.
Alalım arkadaşlar.
Enter the Dragon Man!
Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah hata yapmamdır.
See me rolling? You waiting?
Devam basıyorum.
My dice, my dragon, my destiny! Say your prayers!
Arkadaşlar böyle yani bir ay sonra yani ya da iki ay sonra benim
Woo! Total party kill! Ha ha!
iki bin beş yüz altınım olur arkadaşlar. Ama bak yirmi beş bin altınım. Ama yirmi beşten yirmi beş bin de sonra ya. Neyse arkadaşlar şu karakterlerim yedekte duruyor zaten. Mesela bu yedekte duruyor. Hani mesela güçlendirmeyeceğim ya hiç.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Hiçbir karakterimi güçlendirmeyeceğim ya arkadaşlar. Mesela bu yedekte duruyor.
Time to show the kids how it's done.
Bu yedekte duruyor. Önceden güçlendirdim çünkü hani oynayabileyim.
I am guided by the spirits.
Bunu, bunu,
Let this be a gentle lesson.
sonra bunu, bunu.
Just keep breathing.
Ama bu çıkmış. Bu ne zaman çıktı? Arkadaşlar yemin billah, yemin billah hava atmak için göstermiyorum. Vallahi billahi benim haberim yok. Bak yemin ederim diyorum. Şöyle arkadaşlar bir maç yapıp gelelim bu karakterle. Hemen maça gidip geliyor. Maça gideyim. Evet arkadaşlar maça başladık ama vallahi billahi ha, yanlış anlamayın arkadaşlar. Benim haberim yok. Bu, bu kostüm çıkmış.
Tek hesaplaşma seçecektim. Buna girdim ya. Hemen şöyle arkadaşlar. Yeni kostümünü aldığım karakteri de oynayalım.
Oh, you better be nice. I'll get my dice.
Mal mı neyi arkadaşlar bu? Şimdi belanı başlatma. Arkadaşlar ben güzel oynuyorum. Da bu güçlü, güçlü değil ki karakter. Eğer benim illa güzel oynamam gerekiyorsa arkadaşlar, karakterim güçlü olacak. Bu. Karakterim güçlü olmazsa ben nasıl adamı yeneyim?